Haykırıyorum bütün dünyaya. Sesimi kestiler. Beynimin son durağında çocuk ağlayışları. Uzaklaştırıldım, sürüldüm kendi vatanımdan. Çocuğu alıp aylarca yollara koyuldum. Bir umut, bir ışık kucağına koştum. Ben bir mülteciyim. Tiril tiril sallanan gözlerimdeki umutlar, düşünceler kara, tren kara, yolculuklar alıp götürüyor beni. İnce hüzün çöktü beynime, uzakta bir köy var. Herkes ağlıyor, ölen çocuklar yerde yatıyor. Ben bir mülteciyim. Gözlerim yaşlarını içine akıtıyor, yüzüm kıpkırmızı. Arakan'da ağlıyorum, Afganistan'da, İran'da, Filistin'de, Kudüs'te ağlıyorum. Nehir harıl harıl canlarımızı alıyor ve bizi öldürüyor. Çırılçıplak kaldım. Uçaklar bizi izliyor. Ben bir mülteciyim. Sırıtarak kahkahalarla insanlık öldürülüyor. Tanklarda kara kara kafalı şişman deyuslar bizi izliyor. Meydanlar bizim kanımıza boyanıyor. Ayşe, Zehra, Fatma, Ali yerlere seriliyor. Ben bir mülteciyim. Sürüldüm kendi benliğimden acımasızca, kendi dünyamdan başka dünyaya sürüldüm. İklimini tanımadığım vagonlara bindirildim. Ben çaresiz bir mülteciyim. Deniz dalgalarıyla tanıştırıldım, biçimlendirildim, kollarımdan tutulup yerlere atıldım. Öfke sancıları beynimde, benliğimde, vatanımdan uzaklaştırıldım. Ben bir mülteciyim.
Damlardan atılan sevgi duyguları yerde yatıyor. Yağmur taneleriyle çarpışan mermi kavgaları, insanlık kavgaları. Yollarda kaldım, yeşil yapraklardan uzaklaştırıldım. Bin kere çağırdım Şirazi'yi, Mevlana'yı. Ben bir mülteciyim. Tasmanya'da medeniyet arayan duygudaşlarım, Afganistan'da binlerce kez öldürülen sancılarım, İran'da rejim kölesi, özgürlük arayan haykırışlarım, Arakan'da azınlık durumuna konulan korku perişanları, ben bir mülteciyim. Güneş doğmuyor özgürlüğümün üstüne, fersah fersah uzaktır. Fersah fersah adımlar var kurtuluşuma. Ülkemin iklimi değişti. Beşikler boşaldı. Ayak izlerimi bıraktım öz vatanımda. Öyle geldim. Ben bir mülteciyim.